Okullarımızda cinsel eğitim yok.
Medya cinsel konulara mesafeli yaklaşır.
Ailelerde de seks pek gündem olmaz.
O zaman Türk gençleri seks hakkında bilgiyi nereden alıyor? Porno.
Porno. Kısıtlamalara rağmen esas bilgi kaynakları olan pornoya ulaşmanın bir yolunu buluyorlar. Ama hepimizin bildiği gibi seks ve porno tamamen farklı iki konu olabilir. Üstelik aşırı porno tüketimi gençlerde kaygıya ve ilişki kurmaktan kaçınmaya neden oluyor.
Bu yüzden biz de gerçekle kurgu arasındaki farkları gençlerin gerçek kahramanları anlatmalı diye düşündük. Durex Chill sunar.
İlk seks öğretmenim. Dünyaca tanınmış porno yıldızları seks öğretmenlerimiz oldu. Her şey Rocco Siffredi ve Lisa Ann'in gizemli Türkçe tweetleriyle başladı. Tabii ki Türk gençleri buna kayıtsız kalamadı.
Sonra yıldızlarımız çağrı videomuzla ümitsiz genç çiftin etrafını saran duvarları yıktı. Gerçekten. Stickerlar, mimler ve influencer etkileşimleri kampanyayı büyüttü.
Hemen ardından kritik konuları işleyen öğretici videolarımız yayınlandı. Cinsel rıza, performans kaygısı,
You don't have to do anything.
As a matter of fact, there's no need to be shy.
güvenli seks gibi başlıkları işledi.
Better because it's safer. The sex is better because it is safer.
Is safe.
Rakamlar inanılmazdı.
Kaç kadınla sevişmişsinizdir?
At least 5,000-6,000 girls this.
Hayır hayır, kampanyanın rakamları. Hedef kitlemize ulaştık. Hatta skip edenlere bile.
Ve söz konusu kampanya sonuçları olunca boyut önemli.
Gençlerin bu zor konuda biraz olsun rahatladıklarını, seksten biraz daha fazla keyif almaya başladıklarını görmek hepsine değdi.
Zaten böyle bir kampanyaya da mutlu son yakışırdı.